İzledim ben onu. Problem değil ama bilmiyorum ne diyeceğim. Bir maçta da hemen bir şey. Ben Muslera'yı hiçbir zaman sevmedim. Bana diyorlar Muslera ve Simovic.
Sevmediniz.
Ayıp ya, o soru ayıptır.
Kapak geldi.
Simovic daha iyi diyor.
Simovic gibi Türkiye'de bir daha gelmez hiçbir kaleci. Taffarel. Haydi be ne Taffarel alan seversin ya. Hepsi bir. Ama ne Mondragon alan seversin be.
Mondragon hocam.
Simovic'ciyiz diyorsunuz.
Hey be.
Pekala.
Simovic'in eldivenler hiçbiri olmaz.
Tabii Simovic de çok değerliydi.
Simovic kuzen galiba.
Eldiven. Ya eldiven olmaz hiçbiri. Siz bilmiyorsunuz ne demek kaleci.
Hocam bir şey soracağım. Sen mi topa daha sert ve daha hızlı vururdun, iyi vururdun? Hami Mandıralı mı, Koeman mı?
Ya bre kim ne Hami ne Koeman alan seversin ya.
<laughs>
Ney be Hami Mandıralı.
Yani.
Yürü be Hami.
Peki Cevat Hocam.
Hami Mandıralı sırf vuruyordu. Onu kim? Maalesef kimse onu öğrenemedi. Vardı burada geçen sene geldi Trabzonspor'un bu veteranlar geldi maç oynadı Partizan'da. Konuşuyordu. Mesela sene kimse öğrenememiş. Mühim olarak sert değil. Teknik.
Tek değil.
Hami Mandıralı teknik sıfır. Bilmiyor. Hep vuruyordu. <laughs> Belki de gol oluyordu bazı. Bilmek lazım top.
Cevat abi.
Ha.
Türkiye'de futboldan çok maç sonu açıklamalar konuşuluyor.